If I jump, will it echo?
Yeterli. Radyo ODTÜ'de Modern Sabahlar devam ediyor sevgili dinleyiciler. Ozan Kayahan bu sabahki konuğumuz, elektronik atıklar hakkında konuşuyoruz. Ve artık yeterli demenin zamanı geldi bazı aletlere. Oktay PDA'nden bahsediyordu az önce.
Ya evet, Ozan'la içeride konuşurken işte modem dedi. Modem bizde yok. Tüplü. Bir sürü dedin LCD televizyon alınıyor. Tüplü televizyonlar nerede peki dedim. Bizde tüplü televizyon var.
Abi benim var.
Kayınvalideden bizimkiler.
Yani bak <laughs> Ege'nin orada mesela. Ve bizim evde bir tek benim PDA'm var. İlk telefon diye.
Şimdi hiç
Ve gerçekten çalışmıyor. İşte şarjı sorunu var. İşte ne bileyim bir sürü sorunu var. Ama atamıyorum. Bu benim ilk bilmem neyim diye. O tip bir bağlılık var yani.
yani
Ne tip bağlılık olduğunu da tespit edebilmiş değilim.
şimdi bizim gerçekten de yapımızda çok kritik noktalar bu bağlanma konusu. Ya bir kere alırken verdiğimiz para aklımıza geliyor. İlk atmak gündeme geldiğinde. Çalışıyorsa atmamayı da tercih edebiliyoruz ama elektronik cihazlar dediğimizde bu aletlerin kullanım ömrünü çalışıp çalışmaması değil, teknoloji belirliyor. Az önce söylemiş olduğum modem örneğinde olduğu gibi birçoğumuzun evinde kablosuz özelliği olmayan bir tane modem vardır.
Hı hı.
Yıllar öncesinden. Ama artık evdeki bütün teknolojik aletler kablosuz iletişimde, bir tane de kablosuz özelliği olan modemimiz var.
Evet.
Takarsak eski modem de çalışır ama çalışmayacak, kullanmayacağız, işimize yaramayacak.
Ne yapacağız peki onları?
Şimdi bunları ne yapacağız?
Onları Ozan'a vereceğiz. O okutuyor herhalde bir alttan mı ne bileyim.
Evet.
Adam mı tanıyor herhalde bunu, tanıdıklarım var.
Herhalde köy okullarına gönderiyorlar.
İlk herhalde köy okullarına gönderiyor yani.
<laughs>
Aslında benim PDA bir köy okulunda çok işe yarar biliyor musun?
Ya bugün dokunmatik özelliği olmayan ama hala çalışan o eski cep telefonunu ilkokul çocuğuna verseniz o bile kullanmıyor.
Evet tabii canım.
2 kere 2 4.
Niye böyle koridorlarda maç yapıyorlarmış?
Ha, koridorlarda
Çünkü kola tenekesi ezmektense PDA ile yaparız maçı derler.
Daha temiz demiş.
PDA ile maç yapılır mı ya?
Ne arada ışığı yandığını düşün.
teknoloji.
Oktay bir yerde görmeye dayanamaz. Onu alır hemen.
Dayanabilir miyim ya? O ne yapacağız? Sen onu yönlendir bize o zaman.
Şimdi yaptığımız projemizde tamamen bu tür eski artık kullanmadığımız elektronik atıkların düzgün bir noktada geri kazanımı üzerine. Bu projede neler kazanılacak? Hemen kısaca bahsedelim. Alışveriş merkezlerinde dediğim gibi anlaşmış olduğumuz şu anda bu projeye destek veren 3 tane alışveriş merkezi var.
Hangileri onlar?
Bunlar şu an için Antares. Hemen 2-3 Haziran hafta sonunda, bu hafta sonunda yani aracımız orada olacak ve bütün duyarlı kişilerden evinde ben bunu nereye atacağım diye tuttuğu elektronik atığı olan, elektronik atıkta nedir?
Hı hı.
Bir ucunda fiş olan ya da pille çalışan oyuncak dahil her şeyi getirip bize Orada teslim edebilirler.
Verebilirler.
Biz bunları toplayacağız.
Piller de dahil değil mi bu arada? Sadece pil.
Evet, pil de getirilebilir tabii ki.
Tamam.
Pil de getirilebilir.
Ne oldu? Pil deyince böyle bir yüzüm büyüldü.
Yok, hayır ama pil sevmiyor değiliz.
Pil sevmiyor musun?
Pilleri de getirsinler <laughs> tabii ki.
Zaten pili sevmeyip de mesela cep telefonu sevmek ne demek? Onu da bilmiyorum ben.
<laughs> Öyle
Hayır.
Pil sevmiyoruz yalnız.
ya ala lütfen ben
Ben pil...
Öyle bir şey yok.
bitmiş pil kadar gerçekten de sempatik bir şey bizim sektörümüzde çok az. Pilleri de kesinlikle istiyoruz. Çünkü onların içerisinde de oldukça değerli metaller var ve yanı sıra çok ağır diyebileceğimiz doğaya zarar veren metaller var. Şimdi konu şu. Bu elektronik atıklar dediğim gibi mesela bu hafta sonunda Antares'teyiz. Bu hafta sonunda Antares'te toplanacak. Bir kenarda ODTÜ için biriktirilecek. Bizim 20 bin metrekare kapalı alanı, 50 bin metrekare açık alanı bulunan Türkiye'deki en büyük geri dönüşüm tesisi elektronik atıklar üzerine çalıştığım firma olan Evcilere ait.
Hı hı.
Bunları buralarda toplayacağız. Daha sonra da değerleri belirlenecek ve belirlenen değerde ODTÜ Burs Fonu'na direkt olarak Evciler Kimya tarafından ödemesi yapılacak olan bir değer.
Aktarılacak.
Burada kimler kazanıyor? ODTÜ Burs Fonu kazanıyor. Doğa düzgün bir şekilde bunlar geri dönüştürüldüğü için kazanıyor. Bunlardan elde edilecek olan ham maddeler var. Mesela plastiğini ayırıyoruz, bakırını ayırıyoruz, nikelini ayırıyoruz, alüminyumunu ayırıyoruz.
Bu ayrımlar mıknatıs tipi bir şeyle mi yapılıyor?
Tabii ki mıknatıssız zaten ileri teknoloji <laughs> düşünmek pek <laughs> mümkün değil. Yani öncelikle bütün bu aletler paramparça ediliyor ve daha sonra da mıknatıslı bir yoldan geçerek diyeyim, banttan geçerek önce plastikle metalleri ayırıyoruz.
Hı hı. Banttan geçer.
Daha sonra metalleri kendi içinde ayrı ayrı ayırıyoruz, kategorize ediyoruz. Ve
Küçük Çinli çocuklar yapıyor bunu.
Çalıştırıyorsunuz değil mi?
yok, küçük Çinli çocuklar değil, daha çok farklı densite havuzlarında.
Yerli çocuk işçi mi çalıştırıyorsunuz?
Çünkü parmaklar küçük küçük olur.
Çocuk işçi çalıştırıyor musunuz Ozan Bey?
İçimizdeki çocuk ruhuyla çalışıyoruz ama o amatör ruhla, o doğaya katkıyla çalışıyoruz.
Bakın sıkıştırdım, sıkıştırdım, sıkıştırdım ama çok güzeldi.
Sıkışmadı adam.
Güzel sıyrıldı.
Güzel sıyrıldı kıvrak.
Adam hiç sıkışmadı.
Kesinlikle şu anda tesislerimiz bütün sertifikalarına sahip olan.
Ve çocuk yoktur. <laughs> Kesinlikle çocuk.
Evet, elektronik atıklarımızın ayrımında çocuk kullanmıyoruz ve tesislerde zaten şu anda gerekli olan tüm sertifikasyonlara sahip olan, kalite belgelerine sahip olan tesisler.
Şimdi biraz
Hangi bir dakika önce Antares vardı, bir iki yer daha vardı, onları da söyleyelim.
Evet, evet. Antares var. 16-17 Haziran'da Panora'da olacağız ve 23-24 Haziran'da da tekrar bir notlarıma bakayım.
Hı.
Ankamall'da olacağız.
Ankamall.
Şu an için diğer alışveriş merkezleriyle de görüşmelerimiz devam ediyor. Bu konuda bize destek verecek olan.
Ne yapalım? Torbalara koyup getireceğiz.
Evet, torbaları koyacaksınız, arabanızın bagajına atacaksınız. Evinizde ya bunları ben nereye atayım, nereye göndereyim, ne işe yarayacak dediğiniz ne kadar elektronik alet varsa hepsi toplanacak. Bize getirildiğinde şunu bileceksiniz.
ODTÜ'deki öğrencilerin burs fonuna bir katkı oluyor. Çevreye zarar vermiyorsunuz. Aynı zamanda ciddi bir kaynak geri kazanımı da elde ediyorsunuz. Ne şekilde? Dediğim gibi bütün bunların içerisindeki önemli geri kazanılabilir maddeler plastiğinden metallerine kadar tekrar sanayiye gönderiliyor.
Ayrıştırılıyor. Peki nasıl değer biçiliyor bunlara? Yani
Bunlar serbest piyasa çerçevesinde değer biçiliyor. Yani bakırın şu anda kilosu ağırlık, tamamen ağırlık.
nasıl ölçülüyor? Ha, ağırlık değil mi?
1 kilo bakır ne kadar ediyorsa bakır kullanan herhangi bir tesiste, üretiminde bakır ihtiyacı olan bir tesise o fiyat üzerinden satılıyor bunlar. Burada önemli olan bakırı eğer doğadan elde etmeye çalışırsan 1 kilo bakır için yüzlerce kilo toprağı işlemden kazmak zorundasın, işlemden geçiriyorsun.
Kazıyorsun, işlemden geçiriyorsun.
Ama eğer geri dönüşümle kazanırsan yaklaşık olarak tüm değerli metaller için söyleyebilirim. 1'e 10, 1'e 15 oranında çok daha az enerji, insan gücü kullanarak geri kazanma fırsatın var. Yani evlerimizde aslında ciddi anlamda değerli hazineler yatıyor.
Hazineler yatıyor.
Ama bu hazineleri kullanmıyoruz. Yastık altı elektronikleri de denebilir bunlara. İşte şimdi bunları evciler kimyaya ulaştırıldığında çok da keyifli bir şekilde değerlendirme fırsatı olacak.
Değerlenecek. O zaman
Üniversite öğrencilerine burs olarak geri dönecek.
faydalı olur.
Bu arada
Kişisel envanterimizi bir çıkaralım mı?
Şimdi şey var. Çıkaralım hakikaten de. Yani ben Ozan'ın şu anda yani şimdi kurumsal olarak bu işe zaten uyanmış, bunu değerlendiren büyük şirketler var.
Var.
evet.
Onlar böyle bir nasıl diyelim artık demirbaşları yenilerken falan filan size başvuruyorlar.
Tabii ihalelere çıkıyorlar vesaireler.
Tek tek kişilere döndüğümüz zaman hakikaten büyük bir zihniyet devrimi yapmak lazım. O çok kolay, yani kolay da bir şey değil.
Bu kaçınılmaz.
Hakikaten çalışan bir aleti kullanmayacağını bilsen de çekmecede tutmak insana böyle bir haz veriyor.
Tutuyorsun.
Yani başka bir haz da değil de böyle bir duygusal bağ var orada işte.
Tehlike
Çok para verdim bir. İkincisi hala çalışıyor, çalışan bir şeyi böyle ne bileyim böyle canlı kediyi çöpe atar gibi bir his orada. Yani modem çalışıyor, belki kullanmayacaksın ama durması bir gün lazım olur lafını zihnimizden silmek hakikaten kolay değil.
<laughs> o maalesef yani gerçekten de
Yani mouse mesela, işte kablolu mouse. Upuzun metrelerce kablosu olan mouse. Bu çekmecende durunca bir gün öbür mouse'un pili biter. Evde pil olmaz. Ben bunu takarım ki zihniyeti kafanda işte. Televizyon mesela, şimdi LCD televizyon bizim mesela bir 36 ne kaçtı ufak televizyonların en küçük 37 ekran televizyonumuz şu anda kayınvalideye gitmek üzere bekliyor.
37 ekran
O da evin her odasına artık yeterince televizyon konulduğu için sizin aslında böyle yazlıkları dolaşmanız lazım.
<laughs> almak istemiyor.
Çünkü Türkiye'de bir yazlık gerçeği de var. Onu da yazlığa götürürüz diye.
Ege.
Aslında Türkiye'nin depo sistemi tamamen yazlıklarla alakalı.
Şimdi şundan da kısaca hemen bahsedeyim ben. Dolaşmak dediğiniz için. Üç büyük, yok yaz projesi değil.
Yaz projeniz mi var?
Üç büyük şehirde Türkiye'de, Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de bize telefonla ulaşıldığında evinizden gelip tamamen ücretsiz olarak o elektronik atığı Alıyor arkadaşlarımız.
İki tane pil içinde geliyor musunuz?
2 tane pil içinde geliriz. Hele senin pillerin için bizzat ben gelirim Fahir, ne olacak?
<laughs> Yani iyiymiş o sistem iyiymiş.
<laughs> Kesinlikle. Ben burada hemen Ankara'da şu an sesimizin ulaştığı evindeki cihazları gözden geçirip hiç alışveriş merkezine götürmekle falan da uğraşmak istemeyen herkes için bir telefon numarası vermek istiyorum.
Tabii. Hemen onu da alalım.
528 20 15. 528 20 15 numaralı telefonu Ankara'da aradığınızda evimde elektronik atığım var diyorsunuz. Gelin alın diyorsunuz. Bunu özellikle eğer ODTÜ Burs Projesi içinde kullanacaksanız bunu da bunu belirtiyorsunuz.
Ayrıca belirterek yine katkı sağlayabiliriz yani.
Ben ODTÜ Burs Projesi'ni tabii ki yani illa alışveriş merkezine getirmenize gerek yok. Bu hafta sonu illa çıkıp Antares'e gelmenize mesela gerek yok. Sadece telefonu kaldırın. 508 20 15.
28 20 15'e telefon
Evet, 528 20 15'i arıyorsunuz ve orada arkadaşlarımız hemen sizin bilgilerinizi alıyorlar ve hangi gün hangi saatte geleceklerine dair size randevu veriyorlar.
Şimdi bu